Bir psikodrama oturumu genel olarak bir dizi oturumlardan oluşan bir sürecin parçasıdır. Belli bir süre için, ki bu süre dört ay ile dört yıla kadar uzanan bir grup süreci olabilir. Haftada bir, iki veya üç kez bir araya gelip çalışan bir grup söz konusudur. Grup süreci bazen üç yirmi gün süren bir seminerler biçiminde de olabilir. Gruplar yaklaşık bir buçuk ila üç saat sürebilir. Bir psikodrama oturumu üç aşamadan oluşur. İlk oturum ısınma aşaması. Bu aşamada grup yöneticisi ve grubun birlikte kararlaştırdığı, grup eğiliminin ön planda tutulduğu çeşitli ısınma oyunları olabilir. Bir önceki haftadan gelen ya da kalan duygular konuşulabilir. Isınmanın amacı grup dinamiğini canlandırmak, grubu bir arada tutmak ve o günkü psikodrama oturumu için bir protagonist seçilmesini sağlamaktır. Isınma sürecinde bir protagonist seçildikten sonra ikinci aşama, asıl aşama oyun aşamasıdır. Oyun aşaması şimdi ve burada kavramının hayata geçirildiği yerdir. Geçmiş ve gelecek bu sahnede şimdi ve buradaya getirilir ve bu aşamadaki en önemli şey anlatma yap ilkesidir. Protagonist yaşadığı duyguyu, onu etkileyen olayı kısaca anlatır ve sonrasında sahnesini oluşturarak oyun aşamasında oyunu canlandırır. Bu bir yaşantı olabilir, bir rüya olabilir. Protagonist zihnindeki sahneyi canlandırmak için grubun diğer üyelerine ya da odadaki eşyalara, kendi sahnesindeki kişilerin, dekorun, hatta soyut kavramların, duyguların rollerini verebilir. Yöneticinin uygulamayı seçtiği bazı teknikler doğrultusunda da protagonist rol verdiği kişilerin ya da eşyanın yerine geçebilir. Yani biraz önce bahsettiğimiz yardımcı egolar, rol değiştirme, eş, ayna tekniği oyun aşamasında uygulanan tekniklerdir. Ve bu sayede protagonist kendi zihnindeki olayı tekrar yaşamış olur. Bir sonraki aşama rol geri bildirimi ve paylaşım aşaması. Bu aşamada protagonist, yardımcı oyuncular, psikodrama yöneticisi ya da o oyunda rol almayan diğer grup üyeleri oyun aşamasıyla ilgili duygularını paylaşırlar. Yardımcı oyuncular rol geri bildirimi, diğer grup üyeleri özdeşim geri bildiriminde bulunabilirler. Paylaşım aşaması ortaya çıkan ürünün toplandığı ve son şeklinin verildiği aşamadır. Bu aşamanın temel kuralı grup üyelerinin asla yorum yapmamaları, eleştiride bulunmamaları ve protagonisti yargılamamaları gerektiğidir. Çünkü protagonist oyun aşamasında kendisini gerçekten rahatsız eden ya da onun için çok önemli olan bir malzemeyi getirmiştir. Burada gruba düşen sadece ve sadece protagonistin yanında olmaktır. Siz de kendinizi drama yoluyla keşfetmek, kendi mucizenizi yaratmak isterseniz hastanemizde yapılacak olan psikodrama gruplarına katılabilirsiniz. Psikodrama ile ilgili detaylı bilgiler için bu konudaki videomuzu izleyebilirsiniz.